Ne güzel bir dua. Allah'ım bana öyle bir kapı aç ki kapanan tüm kapılar şükrüm olsun. Allah'ım bana öyle güzel bir yol göster ki vardığımda pişman olmayayım. Allah'ım beni öyle bir menzile vardır ki bir ömür mutlu olayım. Allah'ım bana öyle güzel nimetler ver ki sana bir ömür hamd eden kullarından olayım. Allah'ım bana ve sevdiklerime öyle bir afiyet ver ki bir ömür huzurlu olayım.
Niyə
Allah'ım beni ve sevdiklerimi kalbi ve niyeti kötü insanların şerrinden koru ki bir ömür güvende olayım. Allah'ım beni ve neslimi bir ömür sana kulluk edenlerden eyle ki dünyada ve ahirette bahtiyar olayım. Amin, amin.
Nə qədər lazım deyilsə. Burası mən sənə adam bilirəm. Niyə eləyirəm onu? Mən onu cəngəlində fırlanmaq. Çünki